Arkadaşlar merhaba. Vallahi bir mesai çıkışı gideceğim bakalım. Biraz yorgunum ama yine de dayanamadım. Gideyim dedim bakalım nasibimde bir şeyler var mı? Biraz çok durgun. Yani bilmiyorum ne olacak ne bitecek. Göreceğiz, bakacağız. Görüşmek üzere. Şuraya bakalım gene de. O neymiş ya? Kapakmış. Şurada kayalık bir alan var. Oraya doğru atalım bakalım. Aldım arkadaşlar. Aldım aldım. Ama kaya balına benziyor. Kaya balı aldık büyük ihtimalle. Aynen. Zübere benziyor diyecektim. Oo, hanoslar çıkmaya başlamış. Hanos aldık arkadaşlar. Güzel. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel. Sevimli bir hanosumuz var. İyi, güzel. Tam yutamamış. İğneyi çıkartalım hemen. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Bayılıyorum hanoslarda ya. Elime girdi şu. Böyle sivri ki şu an şeyin iğnesi. Bakın arkadaşlar şöyle. Hanosumuz var. <laughs> Gel buraya gel. <laughs> Rengi müthiş arkadaşlar. Şu bakın maviliği falan. Müthiş balık. Ya ben salıyorum arkadaşlar hanosları. Ben almıyorum. Şöyle biraz kayalara doğru salalım. Hadi git bakalım. Hop. Dön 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 dön. Dön. Bul kayalık yerini. Heh. Gördü ve gitti arkadaşlar. Devam edelim. Oo, orada ne oldu öyle? Orada da başka bir şeyler oldu. Arkadaşlar böyle yavaş çekeceğim.
Oo, umarım çekmişizdir. Züber arkadaşlar, gördünüz mü Züber'i? <laughs> Nasıl zıpladı ya, manyak ya bu hayvan. Millet Züber'i dip balığı sanıyor ama böyle zıplıyor işte arkadaşlar Züber, bakın. Alırım birazdan o Züber'i. Yer o Züber birazdan bana. Adam nereye atmış oltasını? Görmüyorum ki. Aldım arkadaşlar. <laughs> Züber aldık büyük ihtimalle. Züberdir bu. Evet. Züber aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben böyle her gelişimde zaten züber alıyorum demiştim. Aldık gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Bir züberimiz var. Göstereyim. Koca ağızlı züber. Tabii ki salıyoruz. Git bakalım. İki kayanın arasına giriyordu az kalsın. Devam edelim. Helikopter geçiyor arkadaşlar. Helikopter geçiyor.
Bakın arkadaşlar, helikopter geçiyor üzerimden. Askeri helikoptere benziyor. Gidiyor. Manzara, hava. Hava birazcık serinledi arkadaşlar. Paşa yine peşimde paşa. Paşa yine peşimde paşa. Paşa. Önce sev, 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 sev. Gel. Bir daha sana bir şey getireceğim, söz. Sana bir daha bir şey getireceğim. Beni görür görmez zıplıyor, geliyor ya. Kimseye gelmiyor başka bu kadar. Gel gel. Bak bak. Bak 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 bak. Gel paşa gidelim gel. Maalesef yiyecek bir şeyim yok. Vallahi vermek isterim sana. Vallahi balık olsaydı veririm sana da sen geç balık yemiyorsun. Mamaya alışanlardansın sen de. Paşa yürü paşa.